Buyur.
Alo. Merhaba baba.
Ne yapıyorsunuz Recep? He iyi. Biz de Ömer'le geldik, Bursa'dayız. Sabah indik İstanbul'a. Ver elini Bursa oradan. İşimizi gördük, bitirdik. Kamyon işleri tamam. Şimdi de sofradayız, böyle yorgunluk çıkarık ha. Sabahla doğru İstanbul'a. Acık İstanbul'u gezeceğiz. Boğaz'da balık malık. Akşam uçağıyla dönecek kısmetse.
Ne diyeyim size? İyi eğlenceler bu durumda.
Yaramaz bir şey yok değil mi?
Yok. Al. Vereyim Nur'la konuş.
He ver bakalım ver. Nasılsın gülüm? Sıkıldın mı bensiz?
Bani. Senin oğlan sıkılıyor çok. Kızdı sana ben. Yabancıyı almış işe.
Ya seni de mi zehirliyor bu oğlan? Çok oluyor artık ama ha. Size mi soracak artık işi gücü de canım? Ya tamam haydi yürü uzatma. Haydi haydi. Tamam haydi uzatma uzatma haydi.
Nasılsın kardeşim?
Allah Allah ya.
Neredesiniz siz?
Ne oluyor ya?
Babamı hastaneye kaldırmışlar. Hemen dönmem lazım. Alo, Ali hemen geleyim ben. Nasılmış? Ne di doktorlar?
Damar tıkanıklığı var. He. Kalbi çok zayıf düşmüş. Doktor diyor damarları fena diyor. Ameliyat falan değiller. Yoğun bakımda şimdi. He, sabaha bekliyorlarmış. He, bakalım bekleyik işte biz de. Anam da paralıyor kendini. Bıraktık tek başına böyle oldu diye. Sağda kızı ya.
Geleyim ben, geleyim. Şşş. Hay Allah, nasıl gidecek bu saatte, uçak da yoktu.
Ya Ömer dur otur hele otur önce, bir telaş etme.
Yok ağam.
Bir plan yapalım. Gel otur önce. Bak anlatıyorum. Şimdi bak. Gece yarısı arabayla yola çıkayım. Doğru İstanbul'a. Sabah erken uçak var.
Yok ağam.
Bindik mi 9'da babanın yanındasın. Merak etme sen. Gel bakayım buraya. Yavrum hemen bize bilet ayırt İstanbul'a. Sabah ilk uçağı haydi. Nedir?
Kalp değiller ama yoğun bakımdaymış.
Dur bakalım telaşlanma. Ben şimdi bir doktor arkadaşımı arıyorum. Başına yolluyorum, haber alıyoruz.
Hep benim yüzümden. Anamı ayaklandırdım bizden Antep'e gelicin diye. Babam bir başına kaldı oralarda. Bak yüreğine indi adamın.
Ya dur telaş etme, önce otur bir şuraya ya. Ya bunlar ne kadar inatçıdır eskiler bilmez misin? Alo. Doktorum. Ben Ballı Ballı. Ne yapıyorsun, iyisin? Meşgulsün.
Ağam hadi ya.
Bir işim düştü sana doktor.
Heh.
Yo yo estağfurullah.